Mevlana şehri Konya, Anadolu Kartalı Konyaspor için ayağa kalkıyor. Genel toplamda bir milyar yüz milyon T L'lik borcu bulunan Yeşil Beyazlar, yüz yetmiş milyon T L'lik vergi borcu nedeniyle çıkmaza girdi. Anadolu Kartalı maddi açıdan kötü günler geçirirken yüz yetmiş milyonluk rakamı bulamaması durumunda çeşitli yaptırımlarla karşılaşacak. Konyaspor Yönetim Kurulu şehrin dinamikleriyle bir araya gelecek. Başkan Ömer Korkmaz umre dönüşünde Konya milletvekilleri, belediye başkanları, iş insanları, oda başkanları ve sivil toplum kuruluşlarıyla Konyaspor Zirvesi düzenleyecek. Zirvenin kesin tarihi ise ilerleyen günlerde netlik kazanacak. An itibariyle yüz yetmiş milyon T L'lik vergi borcu bulunan Konyaspor'un bu rakamı yirmi dokuz Kasım'a kadar ödemesi gerekiyor. Aksi takdirde Yeşil Beyazlar'ın bu sezon zorlukla hanesine yazdırdığı on dört puandan üçü silinecek. Borcun ihtarı niteliğindeki bu ceza rakamın ödenmemesi halinde farklı yaptırımlarla yeniden gündeme gelecek.